Bugün yirmi iki Mart Pazar, Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir yanından bizi izleyen siz değerli izleyicilerimizin hepsine kocaman bir merhaba diyelim. Yine bültenimizde harika haberler var. Bilimden spora, doğadan müziğe, her şeyden haber vereceğiz sizlere ama öncesinde bir özetler gelsin bakalım neler izleyeceğiz bugün. Sonrasında haberin olsun başlıyor. Bugün Dünya Su Günü. Dünya Su Günü'nü iki özel haberle kutluyoruz. Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl kutlamaları devam ediyor. Biz de bugün Çanakkale şehidi futbolcularımızı anacağız. Sonra sırayı dikkatle bakmanızı istediğimiz bir haber alacak. İşte bütün bunlar ve daha fazlası haberin olsun da sizleri bekliyor. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz doksan üç yılında yirmi iki Mart tarihini Dünya Su Günü olarak belirledi. İşte bunun sebebi de dünyadaki temiz su sıkıntısına dikkat çekmek. Ayrıca temiz su kaynaklarını korumayla ilgili de bilgiler veriliyor. Ve Ankara'da da arkadaşlarımız Dünya Su Günü ile ilgili bir etkinlik düzenlemiş. Etkinliğe konuk oluyoruz. Bakalım neler yapmışlar. Keçiören Çocuk Dayanışma Merkezi Dünya Su Günü'ne özel bir dizi etkinlik gerçekleştirdi. Sizin için bu etkinliklere katıldık. Arkadaşlarımızın çalışmalarını izledik. Atölyeye katılan arkadaşlarımız ilk önce renkli keçelerden kestikleri deniz canlılarıyla anahtarlıklar ve süs eşyalar yaptılar.
Bugünkü etkinlikte neler öğrendin?
Bugünkü etkinlikte suyun önemini öğrendim. Ee, yani suyu boşa harcamamayı öğrendim.
Suyun içindeki canlıların önemini de öğrendik.
Suyu dikkatli kullanmamızı ve suyun önemini öğrendim.
Balıkların birçok özelliklerini öğrendim.
Daha sonra deneylerle suyun gezegenimiz için önemini araştırdılar. Deneylerden ilki atık yağların ve deterjanların doğal su kaynaklarını nasıl kirlettiği hakkındaydı. Bir başka deneyde de suyun kaldırma kuvvetini araştırdılar.
Su canlıları hakkında neler öğrendin? İlgini çekti mi?
Su canlılarının dünyadaki pek çok şeyi karşılayabileceğini ve şu su canlılarının bizi yaşatacağını öğrendim.
Denizdeki su, bitkiler e, şey o, şey ağaçlardan çok oksijen ürettiğini öğrendim.
Onların suda nasıl yaşadığını öğrendim. Ee, yani ke- kendimizin suda da suda zor yaşadığını öğrendim.
Etkinliğin son ayağında arkadaşlarımız deniz canlılarını gözlemledi. Ankara Üniversitesi Su Ürünleri Mühendisliği bölümünden getirilen balık fosillerini incelediler.
Suyu dikkatli kullanıyor musun? Sence su neden önemli?
Dünyada su çok ama bitecek duruma bile bazen geliyor. Bu yüzden dikkatli kullanmamız gerekiyor.
Suyu dikkatli kullanıyorum ve bence su bizim yaşam orga, yaşam şeklimiz ve yaşam için gerekli kaynağımızdır. Evet, suyu çok dikkatli kullanıyorum. Çünkü su, su tasarrufu yapıyorum. Geçen yıllarda su sıkıntısı yaşamıştık. O yüzden.
Suyu dikkatli kullanıyorum. Su önemli çünkü kendi çocuklarımızı, gelecekteki çocukları e, hayatımızı tehlikeye, yani onların hayatlarını tehlikeye atabiliriz.
Bugün buradaki eğitimlerle neler amaçlanıyor?
Suları korumamız gerektiğini hatırlatmak istedim. Çünkü ormanlar yüzde yirmi kadar oksijen döngüsüne katkıda bulunuyorlar. Oysa su, su içerisindeki yaşayan bitkiler, algler yüzde seksen oranında oksijen üretirler ve yaşamamız için önemli bir kaynağı teşkil ederler.
Program sonunda etkinliği takip eden öğrencilere katılım ve teşekkür belgeleriyle çeşitli hediyeler verildi. Dünya Su Günü acaba bizim için ne ifade ediyor dedik ve arkadaşlarımıza mikrofon uzattık. Bakın ne cevaplar aldık.
Bugün yirmi iki Mart Dünya Su Günü. Bugün ne yapacağız? Bugün yaşam kaynağımız olan suyu arkadaşlarımızla bol bol konuşacağız. Mehmet, senin için su önemli mi?
Evet, çok önemli.
Neden önemli?
Ee, kişiler, kişisel iş, ihtiyaçlarımızı yaparken çok önemli mesela. Ben e, mesela kendimden örnek vereyim. Ben çok su içiyorum. E, banyo alırken ihtiyacımız var. Dişlerimizi fırçalarken, e, sabah kalkınca yüzümüzü yıkarken.
Senacığım, sen içme sularımızla ilgili mesela neler düşünüyorsun?
E, denizlerimizi, nehirlerimizi, göllerimizi, su barajlarımızı kirletmemeliyiz. E, çünkü onları e, görüyorsun Gülçin abla, sen de görüyorsun. Denizlerimize baktığımız zaman oradan çıkan şeyleri görüyoruz. E, bu yüzden onları kirletmemeliyiz.
E, su kaynaklarımız olmasaydı, yağmur yağmasaydı barajlarımız dolmazdı, enerji kaynağımız olmazdı.
Su bizim için çok önemlidir çünkü biz insanlar ve de diğer tüm canlılar susuz yaşayamayız.
Zeynep'ciğim, su bizim için bu kadar önemli, su bizim için hayat dedik, yaşam dedik. Peki suyumuzu kaybetmemek için ne yapmamız gerekiyor?
E, su tasarrufu yapmamız gerekiyor.
Nasıl yaparız su tasarrufunu?
E, su tasarrufunu yapmak için öncelikle en önemli olan e, boşa akan suları kapatmamız gerekiyor.
Şu ana kadar hep suyun günlük yaşamımızdaki öneminden bahsettik. Ama ben e, şimdi suyla eğlenceden bahsetmek istiyorum.
Çok güzel gerçekten. Evet, çok ilginç.
E, mesela biz arkadaşlarımızla, ailemizle yaz tatiline gittiğimizde orada nehirlerde, denizlerde yüzme şansı bulabiliyoruz. E, ayrıca görsel alandan da e, manzaralar güzel duruyor. Sahil kenarında yürüyüşler yapabiliyoruz.
Bugün yirmi iki Mart Dünya Su Günü'ydü ve biz de bolca suyla ilgili konuştuk. Suyun önemiyle ilgili konuştuk arkadaşlarımızla. Zaten bunların hepsini sizler de çok iyi biliyorsunuz. Peki son olarak ne diyelim arkadaşlar? Su hayattır, suyumuzu koruyalım.
Su hayattır, sularımızı koruyalım gerçekten. Arkadaşlar bu hafta on sekiz Mart Çanakkale Zaferi haftasıydı ve birçok haber getirdik ekranlarınıza. İşte bugün de şimdi Kurtuluş Savaşı şehidi bir futbolcudan bahsedeceğiz sizlere. Çanakkale Savaşları ile ilgili çok şeyler yazıldı, söylendi. Ama vatanperver futbolcuların hikayesi çok anlatılmadı. Bu kahramanlardan biri Fenerbahçeli Arif Emirzade. Arif seferberlik ilan edilince cepheye katıldı. Ama çok sevdiği takımını da tamamen geride bırakamadı. Her maç öncesi atını atlayıp bir günlük yolculuktan sonra sahaya çıkıyordu. Arif bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi sezonunda Fenerbahçe İdman Yurdu maçında da oynayacaktı. Harbiye Nazırlığından izin alındı. Ulukışla'ya telgraf çekildi. Arif yola çıktı. Ama maç günü İstanbul'a Arif değil de acı haberi geldi. Çanakkale gazisi Arif, Ulukışla'dan Niğde'deki karargaha at sırtında giderken vurulmuştu. Arkadaşlarının acı haberini alan oyuncular bu maçı Arif için kazanmaya söz verdi. Öyle coşkulu bir oyun ortaya koydular ki uzun süre kırılamayacak bir rekora imza attılar. Fenerbahçe Anadolu İdman Yurdu maçını on bir sıfır gibi bir sonuçla kazandı. Çanakkale Zaferi'nde ve Kurtuluş Savaşı'nda üç büyük takımın da Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de bazı futbolcuları şehit olmuştu. Hem bu şehitlerimizin hem bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun diyelim. Bir kere daha onları anmış olalım bu haberimiz sayesinde de. Şimdi arkadaşlar dikkatli bakmanızı izleyeceğimiz bir haberimiz var sırada. İzliyoruz. Hapşırırken çok komik göründüğümüzü düşünürüz değil mi? Aslında hiç kimse kendini hapşırırken görmemiştir. Dur bir ayna karşısına geçip hapşırayım diyemeyiz. Çünkü ani bir gıdıklanma hissiyle gelen aksırık ansızın yakalayıverir. Ama başkalarını hapşırırken gördüğümüzde ne kadar komik diye düşünürüz. Yine de o anı bu görüntülerdeki kadar yakından izleme şansımız olmaz.
Gördüğünüz gibi hapşırırken istemsizce ağzımızdan ne kadar tükürük varsa etrafa saçıyoruz. Bu görüntüyü izlerken neden ağzımızı kapatmamız gerektiğini daha iyi anlıyoruz değil mi? Zaten hapşırık vücudumuzda mikropların eyleme geçtiğinin göstergesi. Eğer görgü kurallarına riayet etmezsek bu mikropları başkalarına bulaştırmak işten bile değil. Bu görüntüyü izledikten sonra sanıyoruz hapşırırken daha dikkatli davranacaksınız. Ayrıca şu bilgiyi de vermiş olalım arkadaşlar. Eğer hapşırırken yanımızda bir peçete varsa onunla ağzımızı kapatmak. Eğer bir peçetemiz yoksa elimize değil de kolumuzun şu bölgesine hapşırmak en sağlıklısı olduğunu uzmanlar söylüyor. Bunu da buradan bildirmiş olalım. Şimdi kısa haberler geliyor. Bakalım kısa kısa haberlerin gündeminde bugün neler varmış. Yaşadığımız kent Çocuk Dostu Olsun Atölyesi Turabi Baba Kütüphanesi'ndeki yerinde çocukları bekliyor. Atölye kapsamında İstanbul'un tarihi mekanlarına çeşitli geziler düzenleniyor. Katılımcılar gezip gördükleri yerleri resme döküyor. Samsun Kumköy'de görev yapan Dilek Livaneli dünyanın en iyi öğretmenleri sıralamasında ilk elliye girdi. Yarışmaya yüz yirmi yedi ülkeden beş bin aday başvurdu. on üç yıllık öğretmen olan Dilek Livaneli iki bin iki yılında da Milli Eğitim Bakanlığı'nca yılın öğretmeni seçilmişti. Molière'in Hastalık Hastası oyunu otizmli çocuklar yararına üçüncü kez sahne alıyor. Oyun Tiyatro Karnaval Gazanfer Özcan sahnesinde yirmi dokuz Mart Pazar günü sahnelenecek. Engelliler için manyetik dalgalara duyarlı bir ceket geliştirildi. Ceketi taşıyan kişi bilgisayardan yardım almadan çevresindeki gelişmelerden haberdar olabilecek. Şimdi de bültenimizin sonuna doğru yaklaştığımızda nereden haber alıyoruz? Tabii ki hava durumundan haber al- alıyoruz. Bakalım yarın yurt genelinde hava nasıl olacak?
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi bulutlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Bugün muhabirimiz İstanbul'dan bağlanıyor. Soner Dizdar şu anda hattımızda ama isterseniz öncelikle bir konumuzu hatırlayalım.
Konumuz Çanakkale Zaferi'nin önemi.
Soner merhaba, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Soner, ben biliyorum ama arkadaşlarımız için söyleyelim. Bugün İstanbul'da hava nasıldı?
Ee, hava güzel, e, güzeldi, parçalı bulutlu.
Parçalı bulutluydu ama e, soğuk azalmıştı değil mi?
Evet, e, biraz soğuk vardı.
Geçen
Soğuk hava vardı.
Geçen bir iki gün daha soğuktu. Evet, bugün güneşin yüzünü de ara ara gördük. Artık bahar geliyor. Havalar yavaş yavaş düzeliyor. Peki Soner, şimdi konumuza geçelim. Ee, bütün hafta on sekiz Mart Çanakkale Zaferi haftası olduğu için arkadaşlarımızla bunu konuştuk. Seninle de bu akşam son defa Çanakkale Zaferi'ni konuşacağız yine. Ee, bu sene kaçıncı yılını kutladık Çanakkale Zaferimizin?
Yüzüncü yılını kutladık.
yüzüncü yılını kutladık. Bizim için çok önemli bir zafer, önemli de bir kutlama yılı, anma yılı oldu bu yıl. Ee, peki neden acaba bizim için bu kadar önemli Soner bu zafer? Eğer o gün orada bu zafer kazanılmasaydı ne olurdu acaba?
Ee, orada bu zafer kazanılmasaydı bağımsızlık olmazdı.
Belki
Bağım, bağımsız olmazdık.
özgür olamazdık belki, değil mi yani?
Hmm, özgür olamazdık. Ee, ba- başka kötü biri yönetirdi.
Evet, başka bir ya başka bir ülkenin himayesinde olabilirdik. Tabii bunu da hiçbirimiz istemeyiz değil mi? Peki Çanakkale şehitliğini sen gidip gördün mü daha önce Soner?
Ee, görme, görmedim ama e, gör, görmedim ama orada e, orada Troya atı varmış bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Şehitlik Tepesi var bir de, şehitlerimizin e, orada anılarını görmek, gidip gidip heh, gidip orayı görmek bizim için de gerçekten çok güzel bir duygu olur değil mi?
Şey, aha, orada şehitlik anıtı vardı.
Gitmeyi düşünüyor musun? İster misin gitmeyi?
Evet, e, çok isterdim.
Evet, ben de çok tavsiye ediyorum. Mutlaka gidip görmelisin bence. Peki Soner, e, Çanakkale geçilmez demiş atalarımız. Neden böyle bir şey söylemiş? Çanakkale neden geçilmez?
Çanakkale e, neden geçilmez? Ça- çünkü çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda e, atalarımız büyük büyük bir büyük bir mücadele etti.
Ve düşmana geçit vermemiş değil mi orada yani?
E, mücadele etti. Hmm, düşmanı geçirmez. Böyle hmm, çok e, çok inanılmaz bir şey oldu. E, şimdi şimdi bütün böyle düşmanları yendi. İngilizleri, Fransızları ve Rusları hepsini yendiler.
Hı hı.
E, yendiler.
Ve geçit vermemiş düşmana, bu yüzden de Çanakkale geçilmez denmiş değil mi?
Evet, o yüzden geçilmez dediler.
Evet, peki. Soner, bir son bir sorum olacak sana. Şimdi atalarımız o zaman savaşarak kurtarmışlar, korumuşlar vatanımızı. Peki günümüzde acaba biz vatanımızı nasıl koruruz, nasıl daha ileriye taşırız?
E, nasıl daha iyi, e, ileriye taşırız? Okuyarak, Çalış, daha fazla çalışarak.
Tebrik ederim seni. Evet, çünkü sen bir öğrenci olduğun için, arkadaşlarımız, bizi izleyen arkadaşlarımızın hepsi öğrenci olduğu için bir öğrencinin en büyük görevi nedir?
Okumaktır.
Okumaktır.
Bilgili okursak bilgili oluruz.
Evet, değil mi? İnsan e, bilgili olduğu zaman da kendisine olduğu kadar da vatanına, milletine de katkı sağlayabilir, faydalı bir evlat, bir birey olarak yetişebilir, değil mi Soner?
Bir de yoksul olmaz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Soner. Yayınımıza katıldın, renk kattın. Ee, sana da bu ayın T R T Çocuk Dergisi'ni gönderiyoruz. Hoşça kal Soner.
Hoşça kal.
İşte gördüğünüz gibi Soner arkadaşımızla da Çanakkale Zaferi'ni yine konuştuk bu akşam. Ve bir kere daha şehitlerimizi de andık haberlerimizle. Ve bültenimizin sonuna geldik. Artık bize nasıl ulaşacaksınız hemen onların bilgilerini verelim. Eğer telefonla ulaşmak istiyorsanız sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numarasından bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca internetten ulaşmak isterseniz de elektronik posta adresimiz haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Bize dilediğiniz zaman buradan da ulaşabilirsiniz diyoruz. Hatta yayınımızla ilgili görüşlerinizi de mutlaka bize iletmenizi istiyoruz. Çünkü sizin görüşleriniz sayesinde sizin istediğiniz gibi bir program oluyor, haberin olsun. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyor ve bizden sonra her zaman olduğu gibi sizi ninnilere bırakıyoruz.